Yıktım bir kere. Aramam, aramam.
Tebrikler Mehtap.
Çok teşekkürler.
Evet, hemen jüri üyelerimize dönelim. Bakalım neler söyleyecekler. Armağancı başlayabiliriz.
Elbisenin arkası sana bol.
Biraz bir beden büyük.
E niye büyük elbise giyiyorsun? Ayakkabılar da küçük. Elbise büyük, ayakkabılar küçük. Ayakların hepsi fırlamış dışarı. Acımıyor mu canın?
Öyle oldu.
Parmaklarından.
Armağan Bey, ayakkabıları bir tek siz hemen fark ediyorsun. Ben de kapatmaya çalışıyorum böyle.
E ama hemen fark ediyorum tabii. Parmakların önde gidiyor. Fırlatmış parmak.
İnşallah haftaya çalışıyorum, düzelteceğim.
Neye?
Ayakkabılara, elbiseye.
Ama sen hiçbir hafta düzgün çıkmadın ki. Ya bir buran bol, ya ayakkabılar yamuk, ya buradan bir şey çıkıyor. Üstelik bu senin elbisen mi?
Değil.
Değil.
Sponsorumuzun elbisesi. Hiç elbisem olmadı ki zaten kendime ait.
Ya bu güzel bir şey. Hep sponsorlar giydirdi demek istiyorsunuz ama.
Evet vallahi kuaförümüz sponsor, ayakkabımız, elbisemiz, her şeyimiz,
E niye
Oh, ne güzel.
takılarımız.
geçen haftaki elbise senin değil miydi?
O da değildi, o da sponsorumuzundu. Benim hiç kendi elbisem olmadı bugüne. Ha bir gri giymiştim, o da var ya. <laughs>
E peki sahne elbisen de mi yok? Ankara'da da mı yoktu?
Ankara'dakiler Armağan Bey biraz bazı tarafları yırtmaç mesela şuraya kadar falan, o yüzden giymiyorum onları hiç.
Ha, derin yırtmaçlı.
Yok yok giymiyorum, evet.
Ha.
Allah razı olsun, sponsorumuz giydiriyor sağ olsun, var yok her şeyi böyle idare ediyoruz.
Sen sahneye çıka çıka ilk geldiğindeki havanı kaybettin biliyor musun? Ha. İlk geldiğinde böyle daha enteresan şarkı söylüyordun. Böyle ben seni seyretmeyi seviyordum. Sana herhalde uyarıyorlar seni, yapma öyle yapma öyle diye. Hani o orijinaliteyi kaybediyorsun.
Biraz evet biraz düzeltmeye, değiştirmeye çalıştım ama yok artık yapmayacağım. Yine eskisi gibi eski tarzımda devam edeceğim Armağan Bey.
Bence seni öyle seyretmek güzel.
Evet evet eski tarzıma bugün <laughs> hatta ben okurken ya böyle yapmamaya çalıştım ama bazen arada kaçıyor.
Kaçtı. Burada bir ara kaçtı gene.
İşte yapmamaya söz vermiştim çünkü sahneye provalarda yapmayacağım diye.
Osmantan'a mı?
Evet değil mi Osman Tabii söz.
Beraber seyrederken tabii yorumlar yapıyoruz.
Evet. Ama bir görseniz o benim okurkenki halimi Armağan Bey.
İşte o daha güzel bence.
Öyle mi?
Bence öyle.
<laughs> Haftaya öyle söylersin.
Haftaya inşallah aynı şekilde.
Haftaya öyle söylersin. Bozmadan.
Bir kendini kaybetti.
Haftaya bir Azer Bülbül'den okuyayım Armağan Bey.
Ah aman.
Arası yok işte Armağan yani. Ya Azer Bülbül oluyor.
Azer Bülbül'ü de seviyoruz ayrıca canım. Yani bir şey söylemiyoruz da herkes kendisi daha güzel, kendisi olması daha güzel. Başkası gibi değil, o yüzden söylüyorum. Evet. Bitti galiba Armağan'cığım senin. Bülent Hanım. Ebru Hanım 9 vermiş ve yorumunu yapmış oldu.
Teşekkürler.
Bülent Hanım buyurun.
Ben de 9 veriyorum.
Hocam teşekkür ederim. Çok sağ olun.
9'da Bülent Ersoy'dan geldi. Bakalım Orhan Baba ne diyecek?
Mehtap güzel ifade etti bu duyguyu. Müzik duygudur biliyorsunuz. Bu besteyi de, bu bestenin duygusunu da güzel ifade etti. Ayrıca İbo'dan bunu çok sevmiştik.
Fanatik hayranıyım.
İbo'yu hepimiz çok seviyoruz. O gerçekten en üst düzeyde bir yorumcu. En üst düzeyde olan yorumcularımızın, nadir yorumcularımızdan birisi tabii ki. Güzel ifade ettin Mehtap. Gayet güzel yorumladın.
Sağ olun hocam.
Deminki bahsini ettiğimiz konu bana bir şeyi hatırlattı. Gerçekten bazı doğallıklar iyi ifade edilirse, samimi ifade edilirse daha farklı etkili olur. Mesela caz müziğinde de bu öyle söylenir. Caz bir zaman sokaktayken daha çok ilgi görüyordu. Salona geçtiği zaman o eski samimiyetini yitirdi yorumu yapıldı mesela. O caz babalar, Louis Armstrong'lar ve arkadaşları fevkalade bunu yaparlardı. Caz baba çok iyiydi. Ben de bir zaman çok yakın ilgilenmiştim onunla. Fakat ondan sonra caz daha farklı yorumlanmaya başladı. O samimiyet gitmeye başladı, yorumu yapıldı. Yani demin bahsini ettiğimiz konu biraz bunu çağrıştırıyor da. Yani o doğallık var ya, o güzel doğallık. O güzel doğallığı bilgiyle bütünleştirmek çok güzel ama bütünleştirirken sisteme sokunca soğukluk olabiliyor. Onu yapmamak lazım. Mesele burada. O beğeniyoruz onu çünkü o doğallık güzel, o bir duygu o.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Onun için ben burada o duyguyu güzel gördüm ve benim notum 10'dur.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
10 puan geldi Orhan Gencebay'dan.
Orhan abi mesela ben şuna çok inanıyorum. Kendini sıkmadığında daha duygulu okuyor. Böyle şimdi böyle yapmamam lazım, kolum böyle kaldırmamam lazım deyince duyguyu biraz kaybediyor. İlk zamanlar bence daha duygulu okuyordu mesela.
İlk geldiğinde daha safiyetle olduğu gibi görünüyordu. Zaman içinde kendisini daha farklı bir hale sokmak isteği oldu. Bizlerin de dürtüsüyle bu arada ikilemde kaldı belli ölçüde. Ondan dolayı bu neticeye vardık ama aslında o kendi bildiğini yapacak sonunda. Önemli olan kendi bildiğini yaparken önemli olan doğrusunu yapmak. İçinden geleni yapacaksın ama doğrusunu yapacaksın. Mesele bu.
Tamam hocam, haftaya istediğim gibi inşallah içimden geldiği gibi yapacağım.
10.
10 da Armağan Çağlayan'dan geldi.
Sağ olun Armağan Bey. Teşekkür ediyorum. Armağan Bey, bugün de ayrıca yine her zamanki gibi çok şıksınız. Çok yakışıklı olmuşsunuz. Güzelsiniz. Ben başlayayım mı Osmantan Bey konuşmaya?
Ben Bülent Hanım'a bir şey sormak istiyorum. Çünkü onu düşünceli gördüm. Yani siz bir 9 verdiniz ama sanki böyle bir düşüncelere daldınız bu yorumuyla ilgili.
Evet hocam bugün...
Merak ettim, o yüzden soruyorum. Yok bir şey. Net bir şekilde diyorsunuz. Peki, tamam. Peki. Mehtap.
Efendim biliyorsunuz sahne çalışmalarımız başladı ufak ufak yavaş yavaş. Yine iş tekliflerine bekliyoruz. Evet, düğün, açılış, kapanış, festival. <laughs> Hepsini istiyorum. Evet biz dün şeydeydik, Sinop'taydık. Popstarlar hep beraber. Buradan Sinop Belediye Başkanıma, Sinop'tan Zeki Yılmazer abime, çok iyi bir belediye başkanı. Çok sevdim gerçekten. Bizi çok güzel ağırladı, misafir etti. Hanımı da öyle. Selamlarımı gönderiyorum kendisine. Yine bu çarşamba gecesi yine İzmir'de Kordon Karizma Bar'dayım. İzmir'de çok güzel arkadaşlarım oldu. Buradan Şirin Evler'den, Şirin Yer'den Ümran ablama, Şehnaz ablama ve Suat.
Peki artık tamam. Tamam, yeter bu kadar.
<laughs> Sayıyorum Armağan Bey bir saniye.
Ablalar yeter.
Belçika'ya, Fransa'ya.
Hı.
Ayrıca yine cumartesi gecesi Bodrum Milas'ta Sadrazam Otel'deyiz. Programımız var. Yine Milas'ları bekliyorum. Herkesi. Yine yeni tekliflere de açız, bekliyoruz efendim tekrar bu arada. Hepsini. Evet. Borçlarımı ödemek <laughs> zorundayım mecburen. İşe gitmek zorundayım. Efendim bugüne kadar sizlerin SMS'leriyle bana göndermiş olduğunuz hepinizin oylarıyla bu kadar haftalarda burada kaldım. Herkes evinden, herkes alamayanlar da oldu yine ama bir tane de olsa attılar. Herkesten Allah razı olsun. Yine teşekkür ediyorum. 4-5 haftamız daha kaldı bitmesine. Yine desteklerinizi, ilginizi, alakanızı üzerimde çekmemenizi istiyorum. Bu deli kızın lütfen birinci yapmanızı istiyorum.
Fena, fena.
Teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun.
O zaman aday numaranı hatırlat.
7'den 70'e herkesten.
Aday numaranı söyle.
Onu unuttuk. Aday numaram 104 3004'e. Şu anda ekranları karşısında beni gören, seven herkes. Birer tane de atsa yine de Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Mehtap. Teşekkür ediyoruz. Az önce içerideyken acı bir haber aldık. İşte hayatın gerçekleri. Bizim çok sevgili abimiz, dostumuz Sayın bu bizim otellerimiz. Bir anda ben de şimdi aklımdan gitti, hemen söyleyeceksiniz. Akgün, evet, Vedat Akgün'ün abisi ya da kardeşlerinden bir tanesi Talat Bey vefat etmiş ve çok üzüldük. Gerçekten, çünkü o kadar güzel bizleri hep ağırladılar, yarışmacılarımıza birer baba gibi baktılar. Yarın cenazesi Fatih Camii'nde öğle namazına kaldırılacakmış.
Tüm sevenlerine, ailesine Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Talat Akgün'ü kaybetmişiz. Allah rahmet etsin. Sevenlerine sabır diliyoruz. Sizler de tanıyordunuz sevgili jüri üyelerimiz. Gerçekten üzüldüm. Allah rahmet eylesin diyoruz ve sıradaki yarışmacımıza devam ediyoruz.
Selahattin İnal'ın Hicaz şarkısıyla 109 Suat geliyor. Sözler Şinasi Önol. Sen hep beni mazimdeki halimle tanırsın. Hala bilirim.